Selamlar, nasılsınız? İlginç bir video olacak. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Borsa, dolar ve piyasalara ilişkin bakış açınızı ciddi şekilde etkileyeceğine inandığım bir video olacak. Hadi başlayalım. Hepimiz birçok alanda tahminlerde bulunuyoruz ve aslında yaşamımızı farkında olsak da olmasak da bu tahminlere göre şekillendiriyoruz. Mesela bu yayını neden izliyorsunuz? Elbette borsa, dolar veya piyasanın genel gidişatına dair tahminlerimizi duymak için. Aklınıza yatarsa dinliyor, yatmazsa umursamıyorsunuz. Tabii tahminler gerçekleşirse bizden iyisi yok. Gerçekleşmezse hiçbir şey bilmediğimizi düşünüyorsunuz. Ama bu öyle siyah ya da beyaz gibi kesin bir netlik içermiyor. Fakat toplum olarak tepkilerimiz de duygusal ve uçlarda olabiliyor. Bazı alanlarda belirli varsayımlar altında tahmin yapmak oldukça kolaydır. Mesela pozitif bilimler. Örneğin sonbahar geldiğinde havaların yavaş yavaş soğumaya başlayacağını bilirsiniz. İklim şartları gereği bazı günler sıcak geçse de havalar soğuyacaktır. Bu kesindir. Veya bulutlu havaların yağmur getirme olasılığı yüksektir. Peki ya ekonomi ya da siyaset? Buralarda tahmin yapmak o kadar kolay mı? Elbette hayır. Zaten sizler de görüyorsunuz. Birçok stratejist ve piyasa uzmanı aynı konu üzerinde çok farklı görüşlere sahip olabiliyor. Peki neden? Çünkü işin içinde insan faktörü ve davranışları var. Alınan kararların yönü ya da birilerinin bir şeyi yapmak istemesi sonuçları birebir etkiliyor. Genel olarak insan davranışları belirli bir periyotta kendini tekrar eden döngüler içerir. Zaten örneğin yatırım araçları için yapılan teknik analiz de buna göre şekillenmez mi? Ama bu her zaman geçerli değildir. Öyle olsaydı herkesin gördüğü teknik sonuçlar herkesi zengin ederdi ve herkes kazanırdı. Peki kaybedenin olmadığı yerde kazanan olur mu? Elbette olmaz. Dolayısıyla zaman aralığı daraldıkça, yani çok kısa vadede tahminlerin başarı oranı da düşer. Çünkü işin içinde nadiren kendi doğası içinde oluşan ama sıklıkla dizayn edilen piyasa faktörleri vardır. Yani periyot kısaldıkça insan müdahalesi artar. Bu nedenle sizlere her zaman ifade ettiğim düşünce şu oldu hep. Sürece yatırım yapın. Al-sat mantığı ile ve kısa sürede para kazanma düşüncesiyle işlem yapmak yatırım mantığına terstir. Mesela sizlerle aylardır paylaştığım iki senaryo vardı borsayla ilgili. Birinci senaryo, seçimden önce borsa yükselir ve kar elde edip satıp çıkma fırsatı verir. Ki bunu şeffaf ve dürüst bir şekilde şöyle ifade edebilirim. Bunun yüksek olasılık olduğunu söylemiştim. İkinci senaryo ise iyice yatırımcıyı bezdirip seçimden önce borsayı yatay ya da aşağı seviyelerde tutup özellikle de seçimden sonra dolar TL üzerindeki baskının da kalkmasıyla birlikte doların adil değerine ulaşması ve borsanın da bununla birlikte zaten ucuz olması hasebiyle yükselme olasılığı. İlk senaryonun gerçekleşmediğini görüyoruz. Her ne kadar bugün ciddi sert yukarı yönlü bir hareket olsa da bunun tam anlamıyla gerçekleşmediği ortada. Aslında tahminler ve stratejiler belirli varsayımlar altında oluşturulur. Peki sizlerle bu iki senaryoyu paylaşırken varsayımlarımız nelerdi? Yüksek enflasyon, dolardaki yükseliş, ucuz piyasa çarpanlarıyla işlem gören şirketler, buna rağmen satış yemiş ve daha da ucuzlamış bir piyasa ve her geçen gün her şeyin fiyatının arttığını gözlemlediğimiz, yaşadığımız bir ekonomik realite. Bu saydıklarımız yanlış mı? Hayır. Peki o zaman borsa neden yükselmedi? İşte bunun cevabı az önce belirttiğim insan faktörü. Hele bizimki gibi denetlemenin olmadığı, piyasanın belirli güç odaklarının elinde olduğu, yabancı yatırımcının olmadığı ve düşük rakamlarla bile fiyat hareketlerinin manipüle edilebildiği piyasalarda. Elbette ki bu kısa periyotta çok fazla yatırımcının girdiği ve birçoğunun tecrübesiz olduğu ve psikolojik olarak dayanma sınırının çok düşük olduğu bir piyasada bu tarz hareketleri çok kolay gerçekleştirebildiler. Peki bu tarz kısa süreli hareketlerin psikolojik sonuçlarını nasıl önleyebiliriz? Friedman şöyle söylüyor arkadaşlar. İyi bir tahminde bulunmak için aptal gibi davranmalıyız. Burada aptallıktan kastedilen bir hakaret değil. Temel ve basit fikirleri, yani her grubun, her topluluğun yaşadığı, bariz, çok göz önünde olan basit gerçekleri bulmalıyız. Yalnız bu düşünce de kısa periyotlar içinde işe yaramayabilir. Çünkü dediğimiz gibi piyasaları yöneten, yönlendiren güçler vardır. Ama şunun altını çizelim. Bu güçler sadece kısa sürelerde etkili olabilirler. Uzun vadeli fotoğrafı değiştiremezler. Örneğin borsayı birkaç hafta, birkaç ay manipüle edebilirler. Ama uzun vadede sağlam, güçlü şirketlerin büyümesinin ve yükselişinin önüne geçemezler. Dolayısıyla Friedman'ın tabiriyle bizler önümüzde duran bariz gerçeklere odaklanmalıyız. Nedir bu bariz gerçekler? Aslında hep söylediğimiz hususlar. Yüksek enflasyon var ve her şeyin fiyatı artıyor. Dolar artıyor ve maalesef hala da artma potansiyeli var. Borsa zirve seviyesinden oldukça uzakta. Buna rağmen beklenti altı ya da beklenti üstü gelmesi önemli değil. Yeni gelen bilançolarda şirketler karlarını arttırıyor ve daha da ucuzluyor. Mal ve hizmetlerdeki fiyat artışları, dolar ve altındaki fiyat artışları düşmeyi bırakın Ocak ayına kıyasla çok daha yüksek seviyelerde.
Borsa Ocak ayında gördüğü zirveden hiç düşmeseydi bile, yani 5700 civarında kalsaydı bile bu tabloya göre yine ucuz olacaktı. Ama tam tersine düştü ve hatta 4400'lere kadar düştü. İşte bariz gerçekler bunlar. Fakat bazen öyle durumlarla karşılaşırız ki birkaç aydır yaşadığımız gibi moralimiz, psikolojimiz öyle bozulur ki gözümüzün önündeki bu bariz gerçekleri göremeyiz. Bu nedenle de kısa süreli öngörüler, tahminler, dışarıdan gelen etkiler ve manipülatif hareketler nedeniyle gerçekleşmemiş gibi görünse de hep ifade ettiğimiz tırnak içinde sürece yatırım yapılmışsa bu kısa periyotların da hiçbir öneminin olmadığı görülecektir. Umarım anlattıklarımın bakış açınızı geliştirme noktasında bir katkısı olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.